Ne yapacağız bu kadar adamla?
Önümüze çıkan engelleri aşacağız.
Soğuk bir rüzgar deniz kıyısındaki eski evi baştan sona dolaşıyordu. Perdeler yırtılmış, camlar buğulanmıştı. Eşref'in bıraktığı eşyalar hala yerindeydi. Sanki o sadece kısa bir yolculuğa çıkmış gibi. Ama o yolculuktan geri dönülmeyeceğini herkes biliyordu. Rüya elinde eski bir fotoğrafla oturuyordu. Fotoğrafta Nisan küçük bir çocuktu. Eşref ise onu omzunda taşıyordu. O gülümseme şimdi bir hatıradan ibaretti. Ama o hatıranın içinde bir suç, bir sır, bir kayıp gizliydi. Rüyanın aklında tek bir cümle dönüp duruyordu. Nisan'dan uzak duracaksın. Bu söz artık yalnız bir uyarı değil, geçmişin yankısıydı. Kimin söylediği, neden söylendiği belirsizdi. Ama her şeyin merkezinde yine Eşref vardı. Onun yokluğunda zaman durmuş gibiydi. Köşkte herkes susuyordu. Nisan okuluna gitmiyor. Rüya dışarı çıkmıyordu. Evde sadece saat tik takları vardı. Her tik bir anının kırılması gibiydi. Bir gece Rüya rüzgarın uğultusuyla uyandı. Evin içinde adımlar duydu. Korkuyla ayağa kalktı ama kimse yoktu. Sadece masanın üzerinde bir zarf duruyordu. O zarf birkaç ay önce Eşref'in ortadan kaybolduğu gece masada bırakılmıştı. Rüya zarfı açmaya cesaret edememişti ta ki o geceye kadar. Zarfın içinden üç nesne çıktı. Bir kol düğmesi, bir anahtar ve bir kısa not. Eğer bu anahtarı bulduysan geçmiş seni çağırıyor demektir. Rüya sabah olduğunda nottaki adresi takip etti. Adres şehrin dışında terk edilmiş bir fabrikaydı. İçeri girdiğinde duvarlarda paslı izler, zeminde kırık camlar vardı. Ama fabrikanın en arka kısmında bir kasa duruyordu. Anahtarı çevirdiğinde içinden dosyalar çıktı. O dosyalarda yıllar önce yaşanan gizli bir olayın izleri vardı. Nisan'ın biyolojik kimliğiyle ilgili belgeler. Eşref birilerinden bir şeyi saklıyordu. Ama kimden, neden? Belgeleri okudukça gerçekler yavaşça ortaya çıktı. Nisan, Eşref'in kendi çocuğu değildi. Ama Rüya da bunu bilmiyordu. Nisan, Eşref'in kardeşi Selim'in kızıdır. Selim yıllar önce bir yangında ölmüş, Eşref küçük kızı kurtarıp kendi soyadıyla büyütmüştü. Ama bu kurtuluş bir fedakarlık değil, bir kefaretmiş. Çünkü o yangının nedeni Eşref'in geçmişte yaptığı bir hata, yasa dışı bir anlaşmaymış. Yangınla birlikte sadece Selim değil, Eşref'in tüm hayatı yanmıştı.